Kıymetli okurlarımız, Kasım ayı Semerkant dergisiyle inşallah birlikteyiz. Yerilen Dünya, Övülen Dünya başlığıyla ayın konusunu işledik. 11. yüzyılın meşhur Sufi alimi İmam Gazali rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı Kimya-i Saadet adlı eserden dünyanın aldatıcılığını, müminler olarak dünyaya nasıl bakmamız gerektiğini, ne türlü okumalarla ayet-i kerimelerden, hadis-i şeriflerden çıkarımlar yapmamız gerektiği hususunda çok temelli ve özet mahiyette bir başlığımız, konumuz var. Bununla birlikte dergimizde her ay olduğu gibi başyazıda Taif yolculuğu ve ibretler konusu var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın merhameti, ümmetine bu anlamda yaptığı uyarıları, günümüzde de başta yakınlarımız olmak üzere arkadaşlarımıza, dostlarımıza sert davranmaktan, kaba sözler kullanmaktan kaçınmamız gerektiğini vurgulayan çok güzel, taze bir yazı var başyazıda. Hal dili her zamanki gibi küçük anekdotlarla, küçük kıssalarla bizi karşılıyor. Necdet Aslan'ın Din Sorgulanmaz Yaşanır yazısı muhakkak okunmalı. Çünkü günümüzün itikadi pek çok problemine cevap vermiş nitelikte. Yine yanlış sorular ve boş tartışmalarla devam eden yazı bize Kur'an ve sünnete sarılma, sırat-ı müstakim üzere olma konusuna yönlendiriyor. Yine hikmet ve nasihat köşelerimiz var. Derviş Bohçası hakeza yine Recai'yi anlattı, ümit konusunu. Güldeste Nakşibendi yolunun usullerini, adabını, edebini anlatan bir köşe malumunuz. Abdurrahman Mıhçıoğlu'nun Ameller ve Mükafatlar yazısı da yine dikkat çeken başlıklardan birisi. Tasavvuf klasikleri Uyubun Nefs ve Müdavatuha adlı eserden bizimle birlikte. Selim Uğur'un Seyyid Ahmet Bedevi Kuddise Sırruhu ve Bedeviye yolunu anlattığı bir yazımız var. Bu ay dergimize yeni bir köşe de eklendi. Harman Yeri, Hüseyin Gölgekova'nın kaleme aldığı yazıda inşallah sizlerin beğenisine sunuldu. Evet sevgili okurlarımız, bu anlattıklarımız ve daha fazlası Kasım sayımızda Semerkant dergisinde inşallah sizlerle buluşuyor. Aralık sayımızda görüşmek üzere inşallah.